Sizin hepinize selamlarım olsun. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Red Ball'da yıldız almadığım bölümlerde full yıldız alacağız. Oyunu bitirme bölümü yolda. İzlerseniz çok güzel olur. Hadi başlayalım. Ben domates, ay o sarı topu alacağım, başka video alacağım dedim ya. İlk defa sözümü tutamıyorum çünkü bakın. Bakın bak ne diyor. Basıyorum. Red Ball'da şu anda kullanılmayan hep bunu dediği için ben de olmuyor. Ben de o emin olamadığım için tırınların oluyor. Neyse biz bölümümüze bakalım. Çok sinirim bozuldu ama olsun. Burada yıldız olmayan bir şey yok. Burada 21 var. Alalım yıldızımızı buraya girip. Kahrol düşman, al sana domates. Piu, piu, piu. Bas bas. Şu yıldızı alalım. Bak ben oradaki yıldızı alamıyormuşum demek ki. Yok ya, onu da alırım. Her neyse devam edelim. Ters döndü biraz. Bak galiba. Veya size dönmemiş de olabilir, bilmiyorum. Döndüyse özür dilerim. Ha bak ben buradakini almamışımdır. Ya da buradakini de almış olabilir. Her neyse ya, şunu almışımdır, bunu almamışımdır. Biz almaya bakalım. Çıkar. Hayır. Ya hayır ama hayır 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 hayır. Hadi ya. Şunu öldürelim. Bunu alalım. Bunu öldürelim. Ve madalya yükseldi. Şimdi başka nerede var bakalım. 26'da var. Hemen 26'yı yapalım. Bip. Bip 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 bip. Hop. Kolay gidiyorum. Ben burayı alamamış olabilirim. Ya bak yine onu şey yapıyorum, neyse.
Al. Beleş. Değil. Değil çünkü burada inmem lazım. Burası açılmaz. Yetişeyim. Oha! Ay nasıl yaptım ben onu? Ha? Bir de what the hell? What the hell? Ben nasıl yaptım onu? O yine yaptım. Vallahi helal olsun. Ben nasıl yaptım ya onu? İlk defa yaptım. Neyse. Devam edelim. Burada da yıldız almadığım yer kalmadı. Karanlık fabrikada vardır. Da çok vardır diyecektim. Sadece 42 varmış. Buradaki ha buralar kopuyordur sahi değil mi? Bak orayı alamamışım işte. Hak hak hayır ben basmıştım ama oraya. Bu sefer yemezler. Hayır. Bak bu sefer burayı alırım. Ben diyorum abicim bu oyunun bana bir kanseri var. Bazen çok iyi, bazen de çok kötü oluyor. Bazen de hepsi bir arada oluyor. Al işte. Bu oyunda bence alamamam çok normalmiş. Heh. Tamam. Allahu Ekber. Bunu yavaşça itelim. Şuradan şöyle zıplayalım. Kaç. Ve tıkşıyum. Madalya yükseldi. Başka da bir yer yok karanlık fabrikada. Şimdi A'ya bakalım. 54, 55. Aa 50 de vardı da ben onun yıldızını getirmiştim. Evet neyse şu anlık biz buralara bakalım. Ne oldu az önce? Bazen bana tipini göstermeden yapıyor ya.
Hayır! Nasıl? Nasıl ya? Hocam şike var. Bu oyunun bana bir şeyi var. Aa! Bitsin geliyorum. Bugün bir şey var. Ben söylüyorum. Bugün bir şey var. Ya gözünün ciğerini yiyeyim. Ben bir sal artık. Sü. Tamam, çok aşırı derecede güzel gidiyorum. Neyse. Bekle beni, bekle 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 geldi. <laughs> Neyse. Büyüyünce geçer. Exit. Hemen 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 exit'e koş. Lan! O neydi? O neydi lan? Az önce ben ne yaşadım? Neyse. Bakalım başka yıldız alamadığım bölüm. Tam da olduğum bölümmüş. Bravo bana. Hop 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 hop. Aa! Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Evet, çok güzel. Hop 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 hop. Bu da tamam. Madalya yükseldi. Yeah boy. Tamamdır. Şimdi burada var mı?
Valla ben küçümsüyordum ama 8 dakika falan çıktı yani. Ve bunda sadece 62 varmış. Bu arada biliyorsunuz bu çok kolay geçtik de sadece 73'te bir takım sıkıntılı çalışmalar oldu. O kadar yani. Çok da bir şey değil. Anacığım. Neyse şunu da alalım. Devam edelim. Au! Hi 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 ha. What? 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 Hop hop. Sarı anahtarımızı alalım ve çıkışa doğru koşalım. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, videomuz bir dakika daha. Reklam bitmedi. Böyle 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 böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz tam 10 dakika oldu. Vallahi ben küçümsüyordum ama harbiden 10 dakika oldu yani. Helal olsun. Ve bütün bölümlerimizi gördüğünüz gibi yıldızlı oldu. Şimdi oyunu gerçekten bitirmiş olduk ama bak şuna sinir oldum. Aa! Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay.